Ben arkadaşlar ağzım altın kaşıkla doğdum. Ben doğduğumda Türkiye'nin 3 zengin ailesi vardı. En zengin 3 ailesi. Koç, Sabancı ve Sapmaz. Sapmaz benim annem Sapmaz. Dolayısıyla ben üçün ikisini yakalamışım yani. Dedim ki ben dünyanın en iyi girişimcisiyim dedim. Tevazu göstermeyeceğim bu konuda dedim. Lan bu nasıl laf? E dedim ben annemi babamı bile doğru seçtim. Benim rahmetli Ahmet Sapmaz dedem, annemin babası, Türkiye'nin 3 büyük zenginden birinin kurucusu, kiralık bir evde beş parasız vefat etti arkadaşlar. Çünkü işleri kötü gitti. Türkiye'de işleri kötü gidip de tüm borcunu, bütün mal varlığını satarak ödeyen nadir insanlardan biridir yani. Demek ki neyini kaybetmedi? İtibarını kaybetmedi. Ben buradan şunu öğrendim. Hiçbir zaman ne oldum demeyeceksin. 15 yıl gibi kısa bir sürede baş aşağı oldu bu dediğim her şey.